Life is a journey and it's the best one that we shouldn't think of where it will reach. Hayat bir yolculuk ve en güzel yolculuk, nereye varacağım demeyeceğimiz türden bir yolculuk. Yolla bütünleşebilmek, sadece yolun tadına varabilmek, yolda gördüklerimiz, yolda yaşadıklarımızdan öğrenebilmek, dersler çıkartabilmek ve kuşuyla, çiçeğiyle, böceğiyle, taşıyla, toprağıyla yolun tadına varabilmek insana o kadar çok şey öğretir ki. Bunun farkında olmalıyız. E, fakat modern hayat maalesef sadece ve sadece sonuç odaklı. Sonuca odaklıyız. Menfaatlere, yolun sonunda benim, benim elime ne geçecek üzerine kurulu. Ama bazen yolla bütünleşmek, o yolun sonunda kazanacağımız şeyden çok daha fazla şey öğretiyor bize. Bunun farkında olmalıyız. Bu çok önemli. Önemli olan dün yürüdüğümüz yoldan aynı şekilde yürümek ama bu defa farklı gözlerle yürüyebilmek. Farklı bakabilmek, farklı bakışlarla bir kez daha her şeyin daha bir idrakinde olmak, farkına varabilmek ve bunu içimize sindirebilmek, özümseyebilmek, hayata geçirebilmek. Bizler kendimiz de o kadar meşgulüz ki, yani e, egolar had safhada, benlik bilinci had safhada, kendimizden önce eğer hayatı düşünebilirsek, hayata neler katabilirim, evreni nasıl daha güzel hale getirebilirim, elimden gelenin en iyisini yaparak nasıl bir katkı sunabilirim şeklinde bir bakışa kavuşabilirsek, o zaman içimizde bambaşka bahçeler açacak, bambaşka şeyler göreceğiz hayatta ve e, evrende, e, hayatta inanılmaz güzelliklere kavuşacak ve bu, biz de bu güzelliklerin tadına varacağız. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.